Amerika Birleşik Devletleri kendisinin satmadığı füze savunma sistemlerini Rusya'dan aldığı gerekçesiyle Türkiye'ye yaptırım açıkladı. Amerikan Hazine ve Dışişleri Bakanlıkları, Amerika'nın hasımlarıyla yaptırımlar yoluyla mücadele yasası kapsamında öngörülen on iki maddeden beşini uygulamaya koyduğunu duyurdu. Buna göre Savunma Sanayi Başkanlığı, Savunma Sanayi Başkanı ve Başkanlığın üç yetkilisi yaptırım listesine alındı. Yaptırımın ekonomik açıdan sembolik olacağı belirtiliyor. Başkan Trump tarafından yürürlüğe konulmayan yedi madde ise yönetimin masasında olacak. A B D Türkiye'den S dört yüz füzelerini geri göndermesini istiyor. A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, S dört yüz konusunun koordineli çözülmesi çağrısında bulundu. Türkiye'nin değerli bir müttefik ve bölgesel stratejik ortak olduklarını hatırlatan Pompeo, S dört yüz engelinin ortadan kalkmasıyla onlarca yıllık üretken savunma sektörü işbirliğimizi sürdürmeyi amaçlıyoruz dedi.